İşte müzik dünyasının kalbinin attığı yer burası.
Özcan Deniz, seni bir yıldız yapacağım.
Tanıştırayım Mahsun Kırmızıgül.
Sen bir starsın.
Süt parasına muhtaç hale geldik Mahsun.
Ben bebeğim için yeri hamallık bile yaparım.
Sen hep sokaklarda mı şarkı söyleyeceksin Haluk?
Bu at suratla sanatçı olur mu ya?
Göreceksin. Onların azimleri, mesleklerine olan tutkuları, hayatla olan kavgaları onları zirveye taşıyacak.
Bu şirkete her gün haciz geliyor, farkında mısın sen?
Haluk, nerede lan para?
Sahneye çıkınca söz ödeyeceğim borcumu.
Parayı getir, gitarı al.
Bizim kaset yapacak paramız yok.
Beni Almanya'dan neden getirdiniz o zaman?
Yaşadığın acıların seni yok etmesine sakın izin verme.
Yıllardır kurduğum hayallerimi yıktılar.
Oğlum oraya boşuna Bizans dememişler.
Hilmi bu ne? Bunun içini kendi starlarımızla dolduracağız. Biz bu yolda hep birlikte yürüyeceğiz. Bombayı patlatıyorum. Akşama televizyondayız. Komşular! Zengin oldum.
Akdeniz. Aşk oldu çizilmiyor
Başkalarının izini takip etmek yerine kendi izinizi bırakacaksınız. Ve kendinize yeni bir yol açacaksınız.
Prestij Meselesi.